Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Akçakoca'dan Ankara'ya davetli olarak geldik. Enes kardeşimizin ve eniştesinin davetlisi olarak bu Ankara bölgesinde keklik avı yapacağız.
Münir.
Bugün inşallah şansımız bakalım el verirse inşallah güzel av yapacağımızı umuyoruz ama av yapamasak da önemli değil.
Nasip.
Gerçekten çok güzel bir bağ evine geldik. Abimizin bağ evi. Bu bölgedeki av hayvanlarını kendince bir bölüm yapmış. Çok güzel bir şekilde sergiliyor. Akçakoca'dan da Hamza abimiz, usta avcılarımızdan kendisi bizim senelerdir abimiz bizi ava getiriyor. Biz de büyüdük yanında. <laughs> Tuncer abimiz ve Alaaddin kardeşimiz geldik. Evet, Şeref abinin, bizim abimizin buradaki oğlu Enes'in ve eniştesinin misafiriyiz bugün. Size inşallah güzel kamera görüntüleri vermek istiyoruz. Av sahasında arkadaşlar görüşmek üzere.
Açıyorum. Aşağıdan döneceğiz. Şeyde döneceğiz.
Uçmuş seninkisi.
Biz Enes'le arabaları aşağı indireceğiz. Gel. Gel. Draktere. Bizimki kusmuş şuraya. Olsun. He. Çok sert köpekler işte.
Ne gel.
Bizde de vardı ama adama çarpar gider.
Evet.
Ha köpek şunlar. Ben başka köpek bilmem seterde bu. Ne yandan girer? Şu arkada.
İki kişi karşıdan iki kişi o taraftan.
Bak. He. İki kişi bu yandan, iki kişi bu yandan olursa iki kişi ortaya girsin, kamışta da olur. Kamışa inmiş olabilir. Su var. Yani düz yani.
O sırtları
O kenardan sırttan şöyle seni görsün yani karşıda.
Mustafa sen de o tarafa doğru git istersen o.
He, oradan bir kişi de oradan girecek sana. Burada bekleyelim.
Nasıl ikimiz mi karşıdan geçelim?
Bir de iner aşağı.
Nasıl yapalım?
Yok yok, karşıya bir kişi yeter.
Tamam ben.
Alta inin bir kişi de tamam. İki kişi buraya. Şu sırta çıkar birisi şuradan.
Leo. Leo.
Gel gel. Oğlum gel gel.
Tanıyamadım be.
Gel gel. Var mı? Sen o taraftan, ben bu taraftan geçiyorum.
Hani? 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 Arkadaşlar Leo'muz ilk defa keklik avına geldi. Biz de bu sezon ilk keklik avımızdayız. İnşallah güzel fermalarını bekliyoruz. Herhalde koku aldı. Kuş kokusu aldı. Kekliği bilmiyor daha ama. Daha bu sene öğreniyor. Hepsini, bıldırcını gördü, güvercini gördü. Kekliği de arkadaşlar biraz sonra görecek inşallah. Size inşallah fermasında keklik göstermek istiyorum bugün. Gördün mü sen keklikleri?
Hiçbir şey görmedim.
Çok esiyor ya.
O rüzgarlık değil.
Ondan değil, keklik hani bu kadar esintide olur mu?
Olur tabii. Olmaz olur mu?
Olur da.
Olmasın olur. Mustafa oradan
Öyle yapacağım. Oradan. Haydi. Selamünaleyküm. Tavşan mı?
Aha. Getir oğlum. Rex. Al da gel. Rex getir. Tamam. Rex. Sinirini alma. Tavşanı çok iri olur.
Kocaman be.
Rex. Yapma oğlum.
Arkadaşlar ilk avımızı yakalamış bulunuyoruz.
Rex getir oğlum. Getir bakayım. Getir getir. Kıskanır şimdi öbür köpeklerden. Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Bırak. Rex. Hayır. Otur. Otur bakayım. Otur. Otur. Aferin. Tamam. Tamam. Bırak. Bırak. Tamam. Şşt. Rex. Köpeklerden. Rex bırak.
Abi şöyle kameramıza bir göster bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaban tavşanı.
Ay! Tamam bırakın.
Ah yavrum.
Sinirlendi. Bir attım, bacaklarını tuttu ama yine gideceğim sana.
Çok sert ya bu köpek.
Böyle. Aslan atamadım diye oradan çıktı ta.
Ha. Gel.
Ulan Enes, ulan Enes, bana taşıttıracağım bunu ya.
Leo. Hadi bakalım, aldın mı sen tavşanın kokusunu? Aldın mı sen de?
Hadi bakayım oğlum, gel. Hadi, aferin, hadi oğlum. Benim bu ondan çok kamışa girer.
Dur bir kere buradan böyle çıkıyor şöyle oluyor.
Hadi oğlum. Buradan yukarı döneceğiz ama.
Şu sazlara bir bakalım mı?
Aşağıyı da alsak mı ya? Aha işte burayı bir alalım.
Aha.
Hadi oğlum. Bu dereden yukarı çıkacağız. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Gel. Hadi oğlum. Ha.
Bak bakayım. Şöyle bak abi ya. Görüyor musun?
Hı hı.
Hadi oğlum.
Ne almış o? Şimdi abi fazla eğitim vermişsin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kovalıyor.
Yakalandı, yakalandı.
Önüne çıkacak abi.
Hadi be.
Şey.
Hayvan burada yatıyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Tavşanı kaçırdık.
Bizim Leo o kadar hızlı koşmuyor ya.
Yalan oldu oğlum, koşamadı o kadar da. Daha hızlı koşardı yoksa, değil mi?
Hayır. Hayır, ondan bahsetmiyorum. Öteki köpek çok hızlı. Leon arkadaş.
Almadı diyor ya. Köpek gider onun peşine.
Ya köpek yakalar bence.
Yakalar da avı bıraktırır bize. Ne zaman gelir Allah bilir. Evet arkadaşlar, sazların içinden bir tane tavşan kalktı. Ters köşe yaptı bizi. Biz tavşanı geçtik fakat köpek aramayı bırakmadık. Arkamızdan kaldırdı.
Şu tarafta.
Ben burada iki tane attım zaten, şey belli. Aldı ikinci atışımda saçma. Zaten öyle görmüşler arkadaşlar da. Köpek yetişemedi yalnız gene de buna rağmen tavşana. Artık yaşayacak şeyi varmış diyelim. Günü varmış.
Ya Engin olmasaydı ben çok rahat atıyordum.
Sen de atıyordun değil mi?
Tabii tam karşımda Engin.
Önüme çıktı da abi, ne yapayım?
Namluyu aldım Engin karşımda. Nasıl atacağım oraya?
Ayağımın önüne sıksaydın abi.
He.
Ya sana saçma gelseydi?
Oğlum isterse geyik olsun, tehlike varsa.
Allah bilir.
Varsa atmayacak.
Ama tavşan akıllılık yaptı.
Ben onu aslında...
Saçmayı yiyince böyle döndü. Böyle gitmedi bak, şöyle gitseydi
Böyle gitseydi sen de atardın, ben de atardım.
ben üçüncüyü de atardım ona. Nalları dikerdi. Bir iriydi ha. Leo gördün mü? He? Pointer alışmış, tavşancı olmuş ya.
Ya çok kaldı.
Kaldırıyor. O nereden kaldıracağını da biliyor. Hep sazlara bakıyor o yüzden. Bakarken keklik de kalkıyor. Tavşan da kalkıyor.
Hani? Hani gel oğlum buraya. Gel, gel, gel. Aha, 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 gel, gel.
Arkadaşlar daha demin bir kurşun bir el daha ateş edildi. Bakalım.
Gel attı.
Gel. Gel. Ferma vermiş miydi?
Verme vermişti.
O zaman buralarda bu. Baksana deli gibi kokluyor. Ama bir tane değil, sürü kokusu var herhalde. Kalktı herhalde.
Mustafa, acaba o otun içine mi girdi?
Bak buralarda kokluyor. Devam ediyor. Leon'un gittiği yerden gidiyor.
Bıraktım, terk ettim. Terk. Bana geri döner.
Ya Hamza abinin köpek burada. O kimin köpek?
Köpek değil o.
Ne o?
Poşet herhalde. Adamı yormuş boşuna ama.
Ne o?
Çünkü hiç bir hareketi yok. Poşet herhalde. Ama köpek bana da öyle geldi.
Yok, orada köpek vardı ya. Evet arkadaşlar. Bugünkü keklik avımız zorlu geçiyor. <laughs> İki tane tavşan kaldırdık. Birini aldık. Diğeri maalesef yaralı kaçtı. Bir sürü de keklik kaldırdık. Fazla kalabalık değildi. 7'li 8'li. Ondan da alamadık. <clears throat> Demin karşıda Hamza abi var. Bir tane mi kaldırdı Alaaddin?
Bir tek kaldırdı. Üç el attı ama o da alamadı kısmetini.
O da alamadı. Bugün böyle bir çünkü hafta içi bir gün. Fazla avcı da yok. Kekliği kaldıramıyoruz. Yani yerinden oynatması zor oluyor bu ekiple. Başka ekipler de olsa daha kolay. Keklik avı kalabalık yapılıyor arkadaşlar. O yüzden.
Hava da bayağı bir sıcak.
Hava sıcak. Köpekler yoruldu. Biz keklik olsa akşama kadar av yaparız bu şeyle ama hırsımızı kaybettik.
<laughs> Modumuz biraz düştü.
Evet.
Ama yapacak bir şey yok.
Bakalım hayırlısı. Arabamız da şurada ileride zaten. Arabaya kadar yürüyeceğiz. Arabaya kadar av bitmiş sayılmaz arkadaşlar. Tüfekleri kılıfına koyana kadar. O yüzden elimiz tetikte hala bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci meraya geldik. Arabayı durdurmadan keklikler önümüzdeydi, kalktılar. Şimdi onların peşine gideceğiz. Evet. Fişeğimizi koyalım. Keklikleri gördün mü sen?
Yukarıya alsınlar.
Kalktı ya.
Nerede keklikler?
Bak şu yeşillik var ya.
Zirveyi bir kişi alacak yalnız bak bu zirvede.
He.
Kuşlara girip kalıyor.
Yeşilin hemen sağ tarafından şey yürümeye başladılar keklikler. Ya adım adım
Buranın kamışa
Uçmadılar yani daha.
yok yok uçmadı.
bir şuradan ben indireceğim büyük kamışı da başla adamları.
Adım adım vadiye doğru inmeye başladılar. Hadi bakalım rast gelsin
Haydi
Buraya üç kişi
arkadaşlar.
rast gelsin.
oldu mu yeter. Köpek bu köpeksiz.
Hamza abi sen ne dersin onu ustasın sana söyleyeyim biz emir kuluyuz.
Ya kendiniz bilirsiniz. Kim inmek istersin?
Hiç fark etmez.
Diğer
İn aşağı bura bak.
Bir su alayım.
Şeyin ta karşıya gideceğiz bak. Bu yanına değil bak. Hep sağ tarafta bu derenin içinin.
Enes indirsin.
Enişte sen arabanı indir.
He.
Ben seni tekrar buraya çıkarım.
Tamam. Bunlar ben o kafaya inerim. Siz o zaman buraya alın. İnin ben kamışa gelirim şuraya. Oradan şu boğazda birleşeceğiz. Tam şu direkgen altı var ya.
Ha.
Orası zaten çatal birleşiyor.
Anladım.
Orada hepimiz bir araya geleceğiz. Yalnız şu kafayla şu kafayı kesinlikle bırakmayacak iki kişi.
Yalnız ağır gezin, iyi gezin yani.
Ha. İki kişi o kafaları bırakmayacak.
İyi taşlayın.
Bırakırsa gitti.
şey kaçlıyız şey sürü?
Tamam, ben bu kafadan gidiyorum o zaman.
He?
Sürü kaçlıydı?
10-15 tane vardı herhalde burada.
Gördüm işte, bayağı var. Göremedin mi?
Bizim önümüzde de iki
5 tane vardı.
Ben göremedim ya.
tane vardı orada.
Öyle mi? Bayağı
Çalılar
Göremedim arkadaş.
15'ten fazla.
içindeymiş.
Yürüyordular ya şey.
Öndeydiniz siz. Ha?
Yürüyordular ya.
Burada mı yürüyorlardı?
Bunlar hemen şuraya giderler bak.
He.
Şurada bir dere daha var kamışlı. Orada oraya gelirler. Hemen dolanırlar oraya.
Bu dere...
Köpekleriniz kamışa girmiyor.
He.
Yalnız kamışları iyi ya taşlayın ya.
Keselim mi altını?
Ha.
Yani şey yap.
İndireyim mi abi senin köpeği?
O nerede diyorum? Hiç aklıma gelmiyor bu. Hadi gel oğlum. Gel.
Keklikleri görünce köpekleri unuttuk şeyde.
Oğlum gel.
Bagajda.
Şimdi bakın. Bir kişi bu boğazdan inecek.
Gel. Gel.
Rex gel oğlum.
Üç kişi oradan.
Rex al. Gel buraya. Rex.
Rex.
Gel.
Ben boğazdan inerim. Boğazı seviyorum ben boğazları.
Gel. Al. Rex. Gel. Gel oğlum.
Ya da fark etmez. Nasıl istiyorsanız.
Gel. Otur. Otur bak.
Tamam, sen buradan mı iniyorsun şimdi?
Ben buradan gideyim.
Tamam. Bu boğaza bir kişi yeter değil mi?
Mustafa o zaman boğazdan gitti.
Öteki zaten geniş olan yer orası Hamza abi.
Yeter yeter.
Aha.
Yat oraya.
Hadi.
Yalnız oraya bizim arabaya gelin, o şuraya da indireceğim şu kapıya. Oranın kekliği de var. İki kişi gelecek bana bir de.
Nereye?
Şu yukarıya. Asıl büyük dere var orada o inen. Kim gelir?
Fark etmez abi.
Gel abi Mustafa abi sen de gel.
Hadi.
Enişte bunlar dağda.
Aha. Bir kişi oraya alsın yalnız.
Hamza abi.
Ha.
Keserek senin maaşlar
Gel.
Hamza abi sen köpekle ortadan git.
Leo gel.
Biz de kenardan gel.
Leo. İçine girer saklanmış tavşan.
Arkadaşlar bu sırada bir tane kaplumbağaya rastladık gördüğünüz gibi. Şu an fark etmedi sanırım. Beni kabuğun içine girmedi ama. Bakalım bir dokunacağım. Hemen içine kaçtı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bu dere boğazından da iniyoruz aşağıya.
Biraz kanyonu andırıyordu <laughs> ağzından.
Fakat çok dik, gördüğünüz gibi buralardan yani düşsek bizi kimse bulamaz. Aşağıda sazlar var, keklik vardır belki ama aşağıya girdik mi geçit yok. Mecbur tepeye çıktım tekrar. Böyle aşağıya doğru yürüyorum. Araba da karşı ta tepede kaldı. Oraya nasıl çıkacağız bilmiyoruz. Ama manzara harika. Şöyle bakın. Bugün ben bir şey vuramadım. Bakalım daha av bitmiş sayılmaz arkadaşlar. Devam ediyorum. Ayağımda bu sırada eskiden kırılmıştı. Bir ağrı nüksetti tekrar. Zaten daha arabaya gittikten sonra ava çıkacak hal kalmadı ayağımda da.
Leomuzda da çok bir hal kalmadı.
Buraya işte az kişiyle olmuyor. Buraya 10-15 kişi olacak. Komple kapatacak, avın tadını çıkaracak.
Değil mi?
Ha böyle.
Oradan oraya, oradan oraya.
Boğalar durur. Keklik işte şöyle bu çıklara gelip iniyor kalıyor. Hadi nereden bulacaksın, nereden edeceksin?
Güzel yine. Bunlardan ne demek olmuş? Hı? Öyle mi?
Bak bak nasıl hemen şeye geçti.
Uyumaya geçiyor da sürünün başında 2-3 tane var. Arkada da bir tane 4 tane köpeği var sürünün. Evet, çoban sürülerine gidiyor. Bizim de avımız bitti. Bugün arkadaşlar karnımız acıktı. Şimdi hep birlikte dost sohbetiyle <laughs> bir yerlerde yemeğimizi yiyeceğiz inşallah.
İnşallah.
Değil mi Tuncer abi?
Kendi yetişti ha.
Evet,
Harika bir para.
arkadaşlar avı bitirdik, yorulduk ve gitmeye hazırlanırken sağ olsunlar bizlere güzel bir sofra hazırlamışlar arkadaşlarımız. Burada açık havada, asmanın altında, çardakta. Tabi burada yemek yemenin keyfi bir başka, yani en lüks lokantada bile yemek yense bu keyfi alamıyoruz hiçbir zaman. Burada hep birlikte dostlarımızla birlikte, arkadaşlarımızla birlikte, mesele birlikte olmak. Yani av bahane işin özü. Tavşanımızı temizledik. Onu da gittiğimiz zaman bir yere gene toplanır, <laughs> pişirir.
Kekiklerimizi yolduk.
Öyle mi? <laughs> Beraber ya. Semaverde de çayımız kaynıyor. Biraz sonra yemekten sonra da çayımızı içeceğiz.
Semaveri çek.
Ama Hamza abim sen de bir şeyler söyle.
Şu balını sen bir al.
Ha.
Çok enerji kaybettim bugün.
Evet.
Önce o yerine gelsin. Ben de 2001, 2000, 2001 yılı 2020 yılı, 2021 yılı av dönemi tüm arkadaşlara, tüm dostlara hayırlı uğurlu olsun diyorum.
20.
En kötü günümüz böyle olsun.
Evet.
En kötü günümüz dostlarımızla beraber olsun.